Bugün Bennuş'la beraber Keşan'a gideceğiz.
Almadım ben bunları yanıma.
Arkadaşlar bu anı video çekmeye karar verdim çünkü ilk defa bir arkadaşımla bir yere gidiyorum. Ben Çakal ve Ebo gibi olmaya karar
Arkadaşlar emin olun. Çakal ve Ebo'dan sonra ikinciyiz.
Arkadaşlar bindik. Yoldayız. Arkadaşlar kombinlerimiz aynı. Şimdi çıkacağız. Şu an dolmuştayız. Otobüs ama bana göre dolmuş.
Tanıyorum. Bence arkadaşlar. Biz beş araba şopa gidiyoruz. Arkadaşlar biz
Geldik. Vlogumuzdan biri gizlice. Duygularını alalım kanka. Benim burada olmamdan ne duyuyorsun?
duymuyorum şey çünkü ben sana yemeğe.
Merhaba arkadaşlar.
Benim arkadaşlar.
Sahile gidiyorum.
Bir köpek sevdası.
Hadi mama abi. Ben de kadınım abi.
Hadi mama abi. Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Arkadaşlar bir gündür Bennu'yleyim.
Biz vlog çek.
Niye yan ya? Usta siz gözükmüyor musunuz?
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Görünmüyoruz ben bunu.
Bak tepelenme. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hi guys bro.
Bugün Edirne Keşan arkadaşlarla geziyoruz.
Ya yok.
Ya usta nasıl yan çekeyim?
Kafeye gittik de çekmeyi unutmuş.
Laf gibi araba.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, ben nispet piyasası yaptık. Şimdi çarşıya gidiyoruz.
Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar. Şu an Keşan çarşıdayız.
Kanka.
Çok canlı. Evet. altı yüz kişiyiz. Evet. Hoş bulmadım. Orada.
Emir burada. Bir şey istedim çek.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum.
Hocam bu dilde bu uyuşukluk var.
Ay psikolojim bozuldu. <laughs> Tamarat kız. Dur siz aldım dur. Arkadaşlar arkadaşının yanına geldim. Arkadaşlar ben tatlımı bitiremedim. Çok dağınığım ama neyse.
Ben öyle boş bakıyorum yazayım mı?
Yaz.
Gibi. Çek bakayım.
Hayır kameraman.
Bir dakika bekle arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Arkadaşlar şimdi benim şarkıyı açıyorum.
bugün gene dolandırıldık. İyi günler.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Evet sonra gidiyorum.
Arkadaşlar tamam. Öndeyim. Sağ koltuktayım. Arka yokluyum.
Arkadaşlar. Bu ne böyle ya?
Merhaba arkadaşlar.
Yes.
Merhaba.
Yes.
Çiğniyorum çiğniyorum.
Aynen.
Yavaşla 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 yavaşla.
Oğlum. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Ecrin'i yolladık.
Kaldık baş başa.
Çarşıdayız. Kaldık baş başa. Geziyoruz. Ecrin evet çok üzülüyorum senin arkanda. Ağlıyorum.
Ben de.
<laughs> Benim kaç saatim kaldı biliyor musunuz? İki. Daha valizim evde.
İki saat sonra gidiyoruz. Çok üzgünüm. Ne?
Geldik vlogumuzun sonuna. Çünkü artık Çorlu'ya geldik.
Artık Keşan yok. Emin Efe de yok.
Yiyeceğiz.
Her şey bitmedi.
Her şey bitermiş zamanla.